Bölgede biliyorsunuz Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın gaz veya doğal gaz arama ile ilgili ekipleri var. Şu anda Paşayiğit bölgesinde, Keşan bölgesinde, İzzetiye bölgesinde çalışma yapıyorlar. Yalnız çiftçilerden bu konularda çok şikayet alıyoruz. Bu işi yapan kurum veya kuruluştaki çalışan insanların çok sorumsuz davrandığı gözlemlemekteyiz. Başıboşluk bir şekilde ekili arazilerde usturubuna göre değil, canları nasıl istiyorsa o şekilde gittiklerini görmekteyiz. Şerit çekerken kendi pick-up'larına, araçlarına elle gezmeleri gerektiği yerlerde arabayla gezdiği, yapılan tespitlerde bu yerlerdeki üreticilerimize zarar ödemesinin yapılmayacağını beyan ediliyor. İkinci bir aracın, patlatma yapılan bir aracın gezdiği yerlerde müthiş zarar yapıyorlar. Toplamda çok büyük bir kayıpları neden olacak. Tabii bu ülke ekonomisi için, sayın çiftçilerimiz için de çok önemli bir durum. Çünkü üretici bu zamana kadar gelmiş, hasadının bir ay gibi bir süre kalmış bir ürünün heba olmasını istemiyor. Şimdi oradaki yetkililere gittiğimde, ben şahsen gidip bu konuyu onlarla görüştüğümde fiyat konusunda ve verim konusunda anlaşmazlığa düşüyor. Beyanlarını bir yıl geriden devam ettiriyorlar. Fiyat ve verim konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Şu an bölgemiz Türkiye'nin veyahut da bölge ortalamasının çok yüksek olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü arpa biçimlerimiz başladı. Arpa biçimlerimizde rekoltemiz beklenen seviyede. Buğday da ay başında başlayacak. Büyük bir ihtimalle bazı bölgelerde de başlayabilir. Biliyorsunuz yağış aldık bu yıl. Müthiş bir çiftçi açısından müthiş bir yılımız bizi bekliyor. Kurum olarak bize gelen şikayetler var. Şikayetleri de basın yoluyla duyurmak istiyoruz. Çiftçi sahipsiz değildir. Bu kadar vurdum duymazlık olacağı olmasın. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi devlet biliyorsunuz ikinci ürüne, üçüncü ürüne teşvik ediyor. %75, %50 teşvik ediyor. Kanun ve kararnamelerle bir karış toprağın daha ekilmesini istiyor. Ama görüyoruz ki biz ektiğimiz ürünlerin heba olduğunu görüyoruz. Bu kararı veren insanları gelip arazilerde iç denetleme yaptığını, milli servetin heba olduğunu haberleri var mı? Çiftçilerimizin sesini duyulmasını ve bu yanlıştan bir an önce dönülmesini talep ediyor. Şimdi ödemeyle ilgili fiyat, Tarım İlçe Müdürlüğü'ne istişarede halindeyim. Fiyat konusunda ödemeyle ilgili hiçbir şey yok. Sadece tespitleri yaptıklarını duyuyorum. Bu yılki bazda fiyatların veya da verimin alınmasını da talep ediyoruz. Çünkü sonuçta mağdur olan insanlarımız var. Bir proje aldı başını gidiyor. Giderken ayçiçeği tarlasına, buğday tarlasına, bahçeye, bağa bahçeye zarar veriyor ama çeltik tarlasına geldiği zaman duruyor. Neden? Orasını yapamıyor. Yapamıyorsa o zaman bu alanı da bir ay sonra, çünkü hasat Olmadığı zamanlarda bu işler yapılamaz mı? Bizim bölgemiz verimli topraklara sahip bir bölge. Şimdi biz göz bebeğimiz olan buğdaya bakarken, kırılmasın diye içerisinde gezerken, ilaç atarken özen gösteriyoruz ama gelip birilerinin bizim göz bebeğimiz olan tarlalarımızdaki ürünümüzün bu sorumsuz bir şekilde heba edilmesini kesinlikle istemiyoruz. İstediğiniz gibi fiyat belirleyerek veyahut da piyasa şartlarını belirlemeden fiyat politikası uygularsanız ve sorumsuzca bu arazilerde istediğiniz gibi, istediğiniz şekilde gezerseniz bu çiftçilere, yetkililerimize sesleniyorum. Bu devletin üreteceği milli kayba ve servete birilerinin dur demesini bekliyoruz.